Adventure İstanbul kanalına hoş geldiniz. Şu an Kymco ailesinin ortasına düştük. Gerçekten maxi scooter anlamında kendini ispat etmiş bir markayla birlikteyiz. Öncelikle Kymco'nun X Citing modeliyle başlayalım. X Citing ismi uzun zamandan beri gerçekten bilinen bir model. Fakat şimdi gerçekten çizgileri daha agresif hale gelmiş. Renk olsun, malzeme kalitesi olarak bir tık daha üste çıkmış durumda. Sele her zamanki berjer koltuk Kymco X Citing selesi. Gerçekten güzel çizgilere sahip. Renk olarak gerçekten çok güzel bir renk seçimi yapılmış. X Citing S modelinde arka stop LED olarak geliyor. Arka kuyruk gerçekten dolu dolu. Amca egzoza bir bakar mısın? Gel egzoza bak. X Citing S400 modelinde S400 olarak egzoz kullanılmış. Görüyorsunuz. <laughs> Kocaman bir egzoz var 400 modelinde. Oturuş anlamında bacakları gayet ileri uzatabileceğiniz ve konforlu bir oturuş sağlayan bir havuza sahip. Şu bakar mısın çizgilerine? Gayet başarılı. Ön cam büyüklüğü gayet yeterli gözüküyor. Fakat şöyle bir şey, indirme kaldırma var mı? Sanıyorum var. Var. Evet. Evet bak. Çok eğlendim. Kaldırıyorum. Hop kalktı. Ayarlanabilir bir ön cam mevcut scooter'da. Yani diğer rakiplerine göre elektrikli vesaire değil ama aynalar yine aynı keza gayet güzel. Malzeme kalitesi aynen araba O403 aynası. Gösterge bakar mısın? Ortası renkli TFT diyebiliyorum. Diğer taraf likit kristal. Burada da kadran, yani klasikliğini de bir bakıma muhafaza ediyor. 400'lük bir motor bloğuna sahip. 36 beygir 38 Nm güç üretiyor. 195 kiloya sahip. Fiyat olarak nedir? 189.900 lira. Yani 190.000 değil. Bagajı zaten şu seleyi gördükten sonra herhalde bagaj Yeni gelin çeyizi sandığı kadar falan büyüktür herhalde. Gel diğerlerine bakalım hızlıca. Evet, X Citing 400'ün abisine geldik. AK 550. Arkadaş bildiğin örümcekten bozma, tarantuladan olma, böyle değişik bir ağız yapısına sahip bir arkadaş. Yani maazallah ısırır. Çizgiler Kymco'nun gerçekten, yani kim tasarlıyorsa hakikaten güzel bir kafada tasarlıyor. Seleye baktığımız zaman yine bir berjer koltuk efekti var. Yani abi selenin büyüklüğüne bakar mısın ya? Şu arkadan çeksene bir, ne olursun. Abi elim hale bak. Hayır, ölçek olarak koymak gerekirse elim bu kadar kaldı. Yani makine seleden oluşuyor. Anahtarsız giriş mevcut. Bildiğin mouse verdiler. Elime mouse koydular. Böyle anahtar diye dediler ki al dediler. Al oyna. Bakar mısın? Bildiğin mouse. Gel amca gel. Ekrana gelir misin bak. Böyle oynuyorsun falan böyle. Bakıyorsun duru. Heh. Bakalım. Nereden? Heh. Öğreneceğiz. Bildiğin hava durumunu falan verecek. Utanmasa. Oo güzel.
Ayrıca telefonunuza bağlayabiliyorsunuz.
Müthiş. Telefonu bağlan buradan bildiğin böyle navigasyon gösteriyor değil mi? Navigasyon falan da gösteriyor. Diğer taraf böyle gayet eğlenceli ışıklar mışıklar var. Müthiş. Asıl bagaja bakar mısın? Bak şimdi. Oo, elcik ısıtmalı. Güzel. Evet. Geliyor. Eğer çoluğunuz çocuğunuz varsa böyle saklamak istiyorsanız bunun içine koyun. Gördüğünüz üzere gayet derin bir şey. Böyle bayağı içinde kaybolacak cinsten. Yani bu sınıflar için, genelde bu sınıflar için sese bak. Oh! Oh! Annem gel. Oh oh. Sesi gayet güzel. Gayet güzel. Nefis. Bu sınıflarda olmayan bir şey. Bir, sele. İki, ortadaki TFT ekran. Gayet güzel. Çiçek. Burada AK serisi olduğuna dair böyle hatırlatmada bulunuyor. Düğmeler, düğme kalitesi ortanın üzerinde. Yani çok aşırı kaliteli değil ama ortanın kesinlikle üzerinde. Tabii ki büyük bir scooter olduğu için, ağır da bir scooter olduğu için el frenimiz var. Bu scooter'da maxi scooter olması vesilesiyle arada bildiğin böyle bir kocaman bir alan mevcut.
Yani hani derler ya, ya scooter'da da böyle hani motosiklet hissi olmuyor. Abiler bu arayı zaten doldurmuş. Bayağı motosiklet hissi yapmış yani gördüğünüz üzere. Aynalar dediğim gibi yine müthiş. Yine tabii ki bir egzoz koymuşlar ki düşman kulağına kocaman bir egzozu var. Gördüğümüz üzere gayet güzel. Çizgileri müthiş. Performansını açıkçası merak ediyoruz. 550 cc'lik 53 beygir 56 Nm 226 kiloluk bu canavarın. O zaman
T-Max'e rakip olur mu amca?
amca denemek lazım ama T-Max de gerçekten çok sıkı makine ama bunun da şekli, şemali ve konfor algısı apayrı. İkisini de bir denemek lazım. Karşılaştırma yapılabilir aslında. Gelelim. Evet. X-Town'lara gelelim. Burada X-Town'ların 125'likleri var. Burada X-Town'ların 125'likleri var. Fakat yani bunlara 125'lik demek dersek çarpılırız. Çünkü 125'lik kasası gibi durmuyor. Sanki 250 gibi. Zaten firma yetkilileri de diyor ki aynı kasaya 250'si üretilip gelecek diyor. Bakıldığı zaman malzeme, yani renk ve malzeme kalitesi orta çizgilerde. Sele bu bizim hani X-Town'lardaki bildiğimiz konforlu pofidik sele var ya, pofidik. Bak pofidik. Burada bir pofidik sele. Tabii ki diğer AK 550, X Citing 400 gibi bir işçilik kalitesinde değil. Arka stopa baktığımız zaman ledler var. Orta tarafta egzoz 125 cc'lik olmasına rağmen yine kallavi. Yine egzoz kallavi. Renk seçimi çok güzel. Scooter olarak ortada orta havuzu boş. Yani hani araya çarşı, pazar vesaire bilmem ne koyacağınız alan bırakmışlar. Göstergelere geldiğimizde göstergelerde ortada likit kristal bir ekranımız var. Geri kalan devir saati, hız göstergesi yine klasik analog şeklinde karşımıza çıkmakta. Ön camın malzeme kalitesi gayet güzel. Aynalar standart, yani orta sınıf bir ayna kullanılmış. Baktığınızda malzeme kalitesi yine çok orta sınıf diyelim. Ama çizgileri vesaire gerçekten çok güzel. Peki Xtown 250'nin gelecek olanın fiyatı ne olacak dediğimiz zaman 99.900 TL bir burada rakam belirtiliyor. Gayet güzel. Peki en son şurada bir model daha var. Bakıyorum.
Downtown. Downtown, evet. Downtown'ın kafa şekline bakalım. Downtown'da Downtown severler zaten Downtown'ı bırakmıyor. Üstüne oturdu mu da inmiyor. İnmiyor böyle. Bayılıyorlar. Oturuyorlar, kalkmıyorlar. Hep sürekli üstündeler. Downtown'ın kafa tasarımına baktığımız zaman Downtown'un kafa tasarımı gerçekten resmen bir kuştan alınmış gibi. Çift far mevcut. Çamurluk yine aynı keza spor bir görüntüye sahip. Konfor algısı olarak ve sportiflik algısı olarak gerçekten ona göre dizayn edilmiş bir motor gibi gözüküyor. 250 cc'lik modelinin 23 beygir 23 Nm güç ürettiğini görüyoruz. Gerçekten sele de gayet güzel gözüküyor. Arkadan baktığımızda arkadan LED sinyaller mevcut değil. Ampullü sinyal kullanılmış gördüğüm üzere. Fakat fren lambaları yine LED kullanılmış. Egzoz, Kymco'da egzozla ilgili bir dert var galiba. Hepsi kocaman. Egzozların hepsi kocaman. Kymco'da bir şey dikkatimi çekti. Yani %90 motorlarında çelik fren hortumu kullanıyor. Yani fren hortumlarının hepsi çelik ve mümkün olduğunca papatya disk kullanıyorlar. Bu da frenajın gayet verimli olması adına. Göstergeye bakalım. Göstergeye baktığımız zaman gel. Göstergeye baktığımız zaman ortada renkli bir TFT ekran var. Burada navigasyon göstergeleri vesairesi de mevcut olduğu söylenmekte. Diğer tarafta LCD ekran var ve yine klasik ruhu belirtmesi açısından hız göstergesini analog koymuşlar. Malzeme kalitesi ortanın üzerinde ama tabii ki çok çok kaliteli bir malzeme kalitesi bekleyenler için kesenin biraz ağzını açıp başka markalara gidebilir. Ama fiyat performans açısından baktığımız zaman Downtown 250 109.900 liralık fiyat bandı için gerçekten seçilebilir bir ürün olarak karşımıza çıkmakta. Bir kere şunun ağzının burnunun yüzünden verilir lan bu para. Bakar mısın şuna? Aynadan falan görsem bunu nasıl ama? Çok başarılı değil mi? Vallahi çok başarılı. Evet. Kymco ailesiyle birlikteydik. Kymco scooter ailesinde motor üreticisi olarak karşımıza çıkan bir marka. Bu sebepten dolayı Kymco'nun kalitesine güvenerek ürün gamlarının hepsini teker teker gezdik ve gerçekten çok güzel ürünlerle birlikte zaman geçirdik. Oo. Bir dakika, bir dakika, bitmedi. Bitti mi sanıyorsunuz? Bitmedi. İki teker yetmedi mi? Yetmedi mi? ATV midir, UTV midir? Böyle değişik değişik oyuncaklar da var. Bu oyuncaklardan istiyorsanız bence bir canlı olarak bakmanızı talep ederim.
Güzel ha, güzel. Ama benim bununla ilgili çok fazla bilgim yok. O yüzden ben bu tarafa geçeyim. Bay bay. Adventure İstanbul kanalından şimdilik bu kadar. Fuardan devam ediyoruz. Şimdilik bay bay. Görüşmek üzere.